Nasılsınız? Hoş bulduk abi. Selamünaleyküm.
Merhabalar. Usta, kolay gelsin.
Selamünaleyküm kardeşim, kolay gelsin.
Abi kolay gelsin.
Abi kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldin.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Kolay gelsin. Ne var ne yok abi?
Şükür elhamdülillah.
Çok şükür biz de sağ olun. Allah razı olsun. Geziyoruz, ziyaret edelim.
İnşallah.
Sanayi ekibi de burada zaten.
Evet.
El birliğiyle diyoruz abi inşallah.
Ama hayırlısı olsun.
Sizin var mı diyeceğiniz bize?
İnşallah. Hayırlısı neyse o olsun.
Aynen öyle. Var mı diyeceğiniz? Hadi görüşürüz abi. Nasılsınız baba? Çok şükür biz de sağ olun. Valla güzel gidiyor abi ya. İnşallah her gittiğimiz yerde de güzel oluyor. Seçim atmosferine kadar her yere gideceğiz.
Hocam,
İyi, çok şükür. O da iyi.
Mete niye orada
O da şehir dışında yoksa bir yerde.
Ben köşe çay içiyorum.
Yusuf,
Ne yaptın? Ne var ne yapıyorsun?
Gel abi. Var mı diyeceğimiz abi? Allah razı olsun. Birlikteyiz zaten abi. Var mı? Kendine iyi bak abi. Hadi hoşça kal. Geziyoruz. Allah razı olsun inşallah. Şehrimiz için hayırlısı olsun diyoruz inşallah. Vallahi desteklerinizi bekliyoruz. Var mı diyoruz.
Değişim yapalım diyoruz.
Kendinize iyi bakın inşallah.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Selam geliyor değil mi?
Nasılsınız?
Ecep'le selam geliyor değil mi sana?
Geliyor.
Tamam kardeşim. Ne yapıyorsun lan?
Aynı devam ya. Koşturuyor. Sıkıntı yok. Aynı burada.
Değişim olsun diyoruz.
İnşallah başkanım.
İnşallah.
İnşallah.
Hayırlısı. Var mı
Hayırlısı. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
İnşallah kardeşim hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Allah razı olsun.
İnşallah.
İnşallah olacak.
Hep beraber halledeceğiz.
El birliği. Valla sen benden önce diyorsun zaten. İnşallah el birliğiyle yapacağız.
Allah razı olsun. İşiniz açık olsun.
Var mı diyeceğim size?
Sağ olun, var olun. İnşallah.
Kendine iyi bak.
Yapacağım bir şey var mı?
Destek ve dua. İnşallah. Eşle, dostlar, sevgili çalışanlar.
Allah'a emanet olun. Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
Hadi.
Muhtarım ne yaptın? Ne geziyorsun burada?
Başkanım topluyor bize. Allah razı olsun.
Allah kolaylık versin. Sultanı ne hallettin diyor.
Evet tamam hallettik başkanım. Burayı halledelim.
İnşallah.
Selamünaleyküm.
Başkanım
Muhtarım var mı diyeceğim?
Başın rast gelsin.
Allah razı olsun.
Allah yardımcın olsun inşallah.
Kendine iyi bak. Çok sağ olasın.
Var mı diyeceğim?
Allah razı olsun. Birlikteyiz inşallah. El birliğiyle inşallah.
Ekip burada. Destek ve dualarımızı.
Tamam inşallah abi. Destekçiniz.
Var mı Allah'a emanet.
Allah razı olsun. Kendine iyi bak abi. Hadi görüşürüz. Abi sıkıntıyı çözebilecek bütün ekip burada.
Sıkıntılar sizin gördükleriniz neler? Biz bu noktada biliyoruz hepsini ama.
Genç, dinamik, dürüst, işini yapacak olan, ihtiyacımız olan insanın müsveddesi, aslı hepsi burada. Biz ondan eminiz.
Çok sağ olasın.
Eyvallah.
Onur ettin beni abi inşallah.
Asılı gördüğüm için iyi oldu.
Üstüne de koyup gideceğiz abi inşallah.
İnşallah, inşallah.
Yeni senin evlatlarınla birlikte bu şehri güzel bir şekilde yöneteceğiz.
Ne güzel gençlere ihtiyacımız var.
Dinamik insanlara ihtiyacımız var.
Çok şükür.
Altyapısı donanımı olan insanlara ihtiyacımız var.
Koşacak ekip de burada abi.
Öyle.
Her şeyden önemlisi bir kişiyle olacak işte değil.
Evelallah. Öbür taraf zaten oradan sıkıntımız yok.
Evet.
Aday da siz olduğunuz için yani tamam olur. Sıkıntı olmaz.
Çok sağ olasın. Vallahi.
Önemli olan o. Bir şey ikram edelim mi?
Sıkıntı ne var abi?
Hiçbir sıkıntımız yok.
Çok teşekkür ederim. Sanayideki sıkıntı abi.
Sanayide şöyle eksikler ya herkesin zaten yani bu TOKİ ile alakalı birçok şey var da saysan sıralasan çok gider.
Eksiklerimiz. Evet.
Herkes bunu biliyor. Ha ne yapalım? Mevcudu biz kendi imkanlarımıza tamamladık.
Aynen.
Ama diğer eksikleri de saysak onlar da listeler inşallah
Hepsi bende zaten de. Özellikle de soruyorum abi.
Siz geldiğiniz Zaman o işi esas o zaman diyaloglarımız olacak.
Yine eksiğimiz olmasın diye. Kesinlikle.
Şu anda listeleme bir anlam olmayacak.
Abi,
Önemli olan siz iş başına geldiğiniz zaman
Biliyoruz, aynen öyle.
Direkt komisyon kurulacak.
icraata geçme durumu.
Aynen öyle.
Yani.
Odalarla, buradaki insanlarla, öncülerle, çıraklarla, ortak istişare, ortak kanun olacak.
Tabii ki. Tabii, tabii. Önemli olan o.
Buranın kanunu olması lazım abi, her şeyden önce.
Tabii ki, Tabii ki.
Buraya geldiniz, eski yerlerinizi bıraktınız.
Evet.
Artık burada sanayici işini yaparken de yaşamdan keyif alsın istiyoruz.
Tabii ya, her şey eksik olmasın. Yani sanayi önemli bir yer.
Aynen öyle.
Tabii Aksaray şimdi bir de kabuğunu kıran bir il.
Evet.
Büyük şehre aday bir il.
Aynen.
O yüzden her şey altyapı, donanım her şey iyi olması lazım.
İnşallah biz de olacak.
Ehil insanlar da olması lazım.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Var mı diyeceğim?
Başkanım, adaylığınızı açıklamanızla birlikte hızlı bir tempoyla çalışmaya da başladınız. Bugün de sanayi esnafını gezdiniz. Nasıl karşılandınız?
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Tekrardan teşekkür ediyoruz bize eşlik ettiğiniz için. Sanayi esnafı biziz, biz sanayi esnafıyız. Hani kısaca öyle de özetleyebilirim. Gezdiğimiz ekip arkadaşlarımız, il başkanımızdan başlıyor bu süreç. Belediye meclis üyesi adaylarımızdan, yönetimlerimizden hepsi sanayinin farklı kademesinde olan insanlar. Zaten biz sanayiciyle uzaktan bir temasımız yok. Bir aradayız, bir iç içeyiz. O yüzden sanayi bizim için çok güzel geçiyor. Gezdiğimiz her yerde çok güzel karşılanıyoruz. Karşılanmadan ziyade muhabbet ortamı yapıyoruz. Çünkü bizim sanayici aslında şöyle gezmemize gerek yok. Hepsiyle bir hemhalimiz var. Her ekip arkadaşımızın bir samimiyeti var. Her gittiğimiz yere selam vermek için gidiyoruz. O yüzden çok güzel geçiyor diyebilirim sanayi.
Peki sorunla sanayi esnafının en büyük sorunu nedir başkanım sizin de dinlediğiniz kadarıyla?
Vallahi sanayi esnafı fazlasıyla dertli, çok büyük eksikleri var. Taşındıkları andan bu zamana kadar yapılmayan, taahhüt edilip yapılmayan işlemler de var. Harici olarak buraya gelmeden önce şimdi ben burada bir meslek olarak, inşaat mühendisi olarak size açıklama yapmak istiyorum. Biz bir şantiyeyi kurmadan önce ilk risk analizini yaparız. Daha sonra mobilizasyonunu yaparız, daha sonra yolunu yaparız. Risk analizinin unsuru olarak buradaki sanayiyle birleştirildiğinde size diyebileceğim tek şey bir sağlık ocağının, itfaiyenin olmaması. Bunlar çok büyük bir sorun. Allah esirgesin. Her şey iş kazası olabilir boyutuyla bakmamız gerekiyor. Burada iş kazası olduğunda insanların gidebilecekleri bir nokta yok.
Bu bizim için çok büyük bir eksiktir. Biz geldiğimiz anda ilk aşama olarak çabalayacağımız noktalardan birisi bu. İtfaiye kesinlikle olması gerekiyor. Sürekli burada çalışan, insanların çalıştığı bir ortam var. Allah göstermesin bir sorun olduğunda müdahale etme şansı çok zayıf. Daha sonra Çıraklık Eğitim Merkezi'nin buraya getirilme hususunda bizim zaten projemiz vardı. İnsanlardan da bunu duyduk. Geziyoruz, her taraf artık çöp olmuş. Çöp olmasının nedenini de bazıları sanayiciye bağlıyor ama sen sanayiciye çöp atacak yeri vermezsen, bir düzen koymazsan, atık yönetimi yapmazsan sanayici ne yapabilir? Bununla ilgili bizim artık peyzaj çalışmalarına bir an önce önem vermemiz gerekiyor. İnsanlar buraya geliyorlar, işlerini yapıyorlar. İşlerini yaparken mutlu bir şekilde işlerini yapsın istiyoruz. Sosyal alanları olsun istiyoruz. Nitekim en büyük sorunlardan birisiydi GSM operatörlerinin burada istenilen verileri sağlayamaması. Telefonlar çekmedi burada. Yani 21. yüzyılda bir telefonun çekmemesi olayı çok büyük bir ayıp diyebilirim size. Bununla ilgili de tek çalışmayı yine milletvekilimiz Ramazan Kaşlı, buradan da kendisine yine teşekkür ediyoruz. Mobil araçlarla sağladı. Bir nebze bu pansuman etkisi yaptı ama çözüm oldu derseniz bu çözüme kavuşmadı. Biz belediyeyi kazandıktan sonra artık öyle gezici değil, kalıcı bir veri istasyonu kurarak buradaki sorunların hepsini tamamlayacağız. Gördükçe çok mutlu oluyorum. O çırakları, o gençleri gördükçe çok mutlu oluyorum. Bunların artık ustalık zamanında geliyor. Mevcut yer sahibi olamayan sanayici vatandaşlarımız da var. Kooperatiften dolayı mağdur olanlar da var. Biz geldikten sonra ilk yapacağımız hamlelerden birisi de şu anda yetersiz olan, emlak piyasasına düşen sanayicinin yerlerini hak eden insanların gerçek sanayicilere ulaşabileceği yeni yerler, yeni istihdam yerlerinin oluşturulması. Bununla ilgili de bir projelerimiz olacak. Bunların hepsini Mart ayında sizinle paylaşacağız. Ama şu anda bahsetmek istediğim sorunlar bunlar. Çözümleri için de Milliyetçi Hareket Partisi'ne, İrfan Çıtak ve ekibine fazlasıyla güvenebilirler. Buna biz çözüm olacağız. Çok teşekkür ederim.